Arkadaşlar aracımızın en önemli yeri bir altı yüz on beygir aracımız, Astra J aracımız. Aracımızda tak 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 ses vurması. Bakın bu dişimizi bozmuş arkadaşlar. Şöyle aradaki farkı gösterelim size. Görüyorsunuz bu dişi bozuk. Bu aşağı doğru bakın oynatıyorum. Bakın vurmuş, tak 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 vuruyor. Şimdi bunun söküm işlemlerini yapacağız. Sök İbrahim. Şimdi bu değişecek. Mazot pompa dişisi komple on bir set halinde değişime yapacağız arkadaşlar. Temizliğini yapacağız. İkinci partide göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu temizliğe dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun montajını yapacağım güzelce. Alt tarafı yıkadık komple. Aracımız bu şekilde temizliğini yaptıktan sonra mazot pompa dişisi, eksantrik dişisi, araya jontay koyacağız ve kurma dişimiz araç otomatik olduğu için yetmiş biri takacağız. Bu şekilde aracımızın temizliğini yaptık. Hadi bakalım montajı yapalım. Evet arkadaşlar, bu mazot pompasını torkla sıkmanız gerekiyor. Yoksa bu çatlar. Ürünlerimiz burada bu şekilde komple. Bu şekilde e, montajını yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Aracımıza neler değişti? Aracımızda yağ pompası değişti. Alt temizliğini yaptık, görüyorsunuz. Bu şekilde fisikler burada. Mazot, e, mazot pompa dişisi değişti. Yağ pompa kasnağı değişti. Zincir değişti. Paletimiz değişti. E, koruyucu jontay koyduk. Eksantrik paleti değişti. Bu şekilde aracımızın tork değerlerinde sıkıldı. Boyasını vurduk. Noktayla sıkıldı. E, takipte kalın. Bizlere destek verin arkadaşlar. Bu şekilde her dakika müşterimize anında resim ve videoları, hangi parçaya hangi işlem yaptığımızı tek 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 burada videoları çekip gönderiyoruz. Şimdiden müşterimize hayırlı olsun. Aracınızın bakımını mutlaka zamanında yaptırın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.